Ah! Sen git lan. Sen git lan. Sen git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Git lan. Selam arkadaş. Emir, sen bir yere sakla. Siyah bir yere. Şimdi arkadaşlar basıyoruz. Heh, Emir'i görebilen var mı? Ben biliyorum. Ama diyor, ben biliyor, ben biliyor bu. Lan şap şap.
Nerede?
Dur, şunu bir yere koymalıyız.
Ha, şuraya.
Tamam, hayır. Şuraya. Burada hiçbir şey görmüyor. Şuraya koyacağız. Burada da hiçbir şey.
Hayır.
Buraya koyacağız. Oy haydi başlıyor.
Başlıyor.
Başlıyor dostum baş.
Ya, dövüyorum.
Lan beni osururum bak. Kokarsa haberin olsun.
Osurunca osuracağım.
Ben osurunca sen de osuruyorsun. Şimdi
Bakıyorum.
Ben koşup geliyorum. Sen gelme.
Beni bekle. Lan beni bekle. Kurtarın lütfen. Kurtarın başlayacak arkadaş. Döverim lan.
Emir, sen telefonu şuraya bir koy.